Bu bölümde Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından birinin yaşandığı Ergenekon'a gidiyoruz. Ergenekon'un yeri meselesi tarihçiler ve Türkologlar arasında hala tartışılmaktadır. Ülkemde ve yurt dışında birçok dağa çıktım, birçok yürüyüş yolunda yürüdüm. Ancak kafamda onlarca yıldır kurup durduğum bir plan vardı. O da atalarımın Ergenekon'a gittiği yoldan yürümek planıydı. İki yılda toplamda otuz beş gün kaldığım Altaylar'da tek derdim vardı: Ergenekon yurdunu aramak. Ergenekon yurdunu aramak için elimizdeki en önemli kaynak Bozkurt ve Ergenekon destanlarıdır. Bu destanlara göre Ergenekon'u aramamız gereken yer Kuzey Altay Dağları'dır. Henüz filmin başındayken hepinizin aklına gelen soruyu cevaplamak istiyorum. Tarihi bir gerçekliğe dayanmayan bir destandan yola çıkarak gerçek bir tarih yazılabilir mi? Elbette yazılamaz. Destanlar bir kenarda dursun, size Çin yıllıklarında geçen gerçek bir kayıttan bahsedeceğim. Ergenekon olduğunu düşündüğümüz katı yaruğun tepesindeyiz. Zeminle bulunduğumuz yerin farkı altı yüz ila sekiz yüz metre arasında değişiyor. Türklerin gök tanrı inancında yüksek yerlerin tamamı kutsaldır. Çünkü yüksek yerler yeryüzündeki gök tanrıya en yakın olan yerlerdir. Bu nedenle Altaylı Türkler buradaki ağaçlara bez bağlamakta ve bu noktalara obo taş dikmektedirler. Obo taşlar da gök tanrı inancındaki kansız kurbanlara girer. Tıpkı ağaçlara bağlanan bezlerde olduğu gibi. Türklerin asli inancı olan gök tanrı inancında Tanrı'dan dilek dilemek isteyen kişi taşları üst üste yığar veya ağaca bez bağlar. Ve bu eylemler hep yüksek yerlerde, yani gökyüzünde yaşayan gök tanrıya yakın yerlerde yapılır.
Nilgün Hanım, Ergenekon'dayız. Ne düşünüyorsunuz? Ergenekon aşağımızda.
Ah, çok mutluyum. Çok güzel bir manzara. Ee, çok uzun zamanda geldik buraya ama çok keyif aldık. Yorucuydu. Ama burada olmaktan mutluyum.
Yaşadığımız topraklardan altı bin yedi yüz elli kilometre getirerek atalarımızın topraklarında bize bu yerleri gösterdiğin için şükran etsin. Şimdi burasının atalarımızın ordularıyla dağı yarıp su kenarlarında konaklayarak çıkabilecekleri tahmin edebileceğimiz yerlerden birisi. Bana göre Ergenekon.
Hayalimin gerçek olduğu an diyorum. Hayatım boyunca gerçekten burayı çok merak etmiştim. Çok çok duygusalım şu anda.
Yani duygularım çok taşmış durumda. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum Mehmet.
E, hayal bile edebileceğimden güzel bir gezi oldu. Bu kadar bağlantı kurabileceğimi hiç tahayyül edemezdim. Çok mutluyum.
Arkamıza Ergenekon'u alalım, daha anlamlı olsun.
Evet.
Arkamızda Ergenekon olduğunu düşündüğümüz vadi. Ee, buradaki herhalde en e, böyle duygularımızın karıştığı nokta burasıdır. Yani böyle efsanevi bir yerde olmak, e, her şeyin başladığı yerde olmak çok güzel bir şey.
Katı Yaruk'un tepesinden zeminine yürüyerek inmemizin en önemli nedeni atalarımızın anısını yaşamaktı. Bu tercihimizin bir diğer nedeni de havanın aşırı rüzgarlı olmasıdır. Çünkü rüzgarlı havalarda buradan aşağıya oldukça fazla araba yuvarlanmıştır. Bu oldukça kötü yol aynı zamanda iki tane Altay köyüne giden tek yoldur. Önceki gün akşam vaktinde indiğimiz Katı Yaruk'ta gece rahat bir uyku çektikten sonra tekrar yola koyuluyoruz.
Katı Yaruk'tayız. Ara ara durarak ilerliyoruz. Atalarımızın yaşamış olduğu bu topraklarda olmak çok güzel bir duygu. Çuluş, Çuluşman Nehri'nin e, güzelliği de ayrı bir renk katıyor tabii. Devasa bir ırmak Altın Göl'e kadar dökülüyor.
Ийи Тош, тош, кар, мынзы суу, мынзы көл, мынзы дизе балыктар.
Kır. Altınköl. Hı hı.
Эйе. <laughs>
Canım ya.
Çok güzel.
Тюрки.
Ha.
Поэтому dil түҥэй.
Benim özüm Türk. Ha, Türk.
Мы же тюрки, но биир тил эйе.
Dil aynı dil. Altay dil. Bir dil. Bir dil.
Ага.
Hı hı.
Видите, как интересно.
Ya.
Biz Altay'dan gittik Türkiye'ye. Siz Munda kaldınız.
Мында монголдар болгон, мында тувиндар болгон, јуулашкан.
Siz bunda kalın.
Потом наших предков туда угнали, далеко угнали. Видите, как интересно, да?
Hı hı.
Altaylı Türkler ateşe saygı konusunda oldukça hassaslar. Her ayılın orta yerinde yanan ateşin sağından soluna doğru yürünür. Kural budur.
Yaşayan bir ayılın içindeyiz. Ee, Nene Ene'nin yaşayan ayılının içindeyiz. Ocak da yanıyor burada. Ee, Altay'ın her yerinde ayıl var ancak Atsuda ile Attuda. Можно все. Evet, Ene'nin ayılının içinde ateş yanıyor. Yaşayan bir ayıl. Ene derinin iç üstünde uyuyor. Ne güzel atalarımız gibi bir yaşantısı var. Ko köyünde mola verdik. Ee, birazdan Balıkçı köyüne doğru hareket edeceğiz. Köyün dışında durduk, köylüleri rahatsız etmemek için. Çünkü burada Avrupalılar gelip bu köylerde fotoğraf çekilip sonra köylülerle ilgili kötü şeyler yazıyorlar. İşte şu, bu da onların gücüne gidiyor. Bu nedenle e, izin almadan onların fotoğrafını çekmiyoruz. Zaten çoğunu da çekmiyoruz, es geçiyoruz. Öyle güzel fotoğraflar var ki e, onları kırmamak adına hepsini es geçiyoruz. Ko köyü, Ergenekon, Altay.
Katıyaruk adı verilen bu vadinin ortasında iki tane Altay Türkü köyü var. Birinin adı Ko, diğerinin adı Balıkçı Köyü. Bu kötü yollardan vadinin tabanına indikten sonra kırk kilometre giderek Ko köyüne ulaşıyorsunuz. Ko köyünden yirmi beş kilometre daha giderek Balıkçı köyüne ulaşılır. Balıkçı köyü Ergenekon'un yani Katıyaruk Vadisi'nin sonundaki köydür. Altın Göl'ün kenarına konuşlanmıştır. Ko köyü Altay Türkçesi ağızlarından Ko ağzının konuşulduğu köydür. Bu iki köy dünya üzerinde ulaşımı en zor olan köylerdendir. Bu iki yerleşimin nüfusunun tamamı Altaylılardan oluşmaktadır. Eğer bizim tezimiz olan Ergenekon yurdunun Katıyaruk olduğu meselesi bu köylerde yaşayan insanların genetik yapıları incelenirse daha da bir kesinlik kazanır. Bu kadar uzak ve izole bir yerde yaşadıklarından dolayı başka ırklarla karışma olasılıkları neredeyse yok gibidir. Burada Çin yıllıklarında bahsi geçen Ergenekon olayından bahsetmek gerekir.
Gülen abla, ne yaptınız şimdi?
Altay rakısı.
Bana daha gelmedi sıra. Yaşlılardan başladı ya, bana daha en son gelecek sıra.
Oğlum yarı yağ saçı akar.
Yüzümüze niye vuruyorsun bunu?
Benim sakalım aklı o bilgelikten. Aksakallı bilge.
Evet.
Nerede o aksakallı bilgemiz bizim?
Evet. Altay kültürünü, bir Altay kültürünü yerine getiriyoruz. Koyun sütünden yapılmış Altay rakısı. Peynirin adı neydi Mergen? Kuru. Kurut peyniri ve etle birlikte yiyoruz, içiyoruz Altay rakımızı.
Kim içmedi? Bakın gelin.
Ben içmedim.
Tamam. Bunun kemiğini nereye atıyoruz? Ha, bir yere toplayayım.
Of, et harika be.
He.
Çok az. Balıkçay'ı geçtik. Artabaş'a doğru gidiyoruz. Yalnız burada yol iyice bozulmuş. Bakalım araçlar nasıl geçecek. Merak ediyoruz. Hepimiz araçlardan indik. Önden arkadaşlar da indiler. Araçlarımız geliyor.
Şimdi Çin yıllıklarında geçen Ergenekon olayını anlatıyorum. Göktürklerin mensup olduğu Aşina soyundan gelen bir bey altı yüz otuz sekiz yılından itibaren Altay Dağları havalisinde hüküm sürmeye başlamıştı. Ünvanı Şepi olan bu beyin asıl adı Hupo idi. Verilen bilgiye göre ataları Göktürk Devleti'nin bağımsız olduğu devrede küçük kağanlık yapmıştı. Yani ailesi devlet yönetme tecrübesine sahip idi. Merkezi Altay Dağları'nın kuzeyinde bulunuyordu. altı yüz otuz yılının başında ilk kağan mağlup olup Çinlilere esir düştüğünde geride başsız kalan Göktürk halkı onu hükümdar seçmek istedi. Ancak o sıralarda yine bir Türk topluluğu olan Sirtarduşlar çok büyük bir güç halinde yükseliyorlardı. Çinlilerin desteğiyle kağanlıklarını ilan etmişlerdi. Sirtarduşlardan çekinen Şepi, büyük kağan olmaya cesaret edemedi. Sirtarduşlardan büyük topluluklar da Şepi Kağan tarafına geçmeye başlayınca Sirtarduşlar bunu durdurmak istediler. Sirtarduşlar Şepi Kağan'ı öldürmek için yola çıktılar. Ancak bunu önceden haber alan Şepi kendi boyunu yanına alarak kaçtı. Altay Dağları'nın kuzeyine sığındı. Çin yıllıkları Şepi'nin gizlendiği yeri bakın nasıl anlatıyor. Halkının Şepi ile beraber sığındıkları yerin üç tarafı sarp kayalık idi. Sadece bir tarafından araba ve süvari geçebilirdi. Bununla birlikte toprağı düz ve geniş idi. Kendisi ve etrafındaki insanlar için müsait bularak orayı işgal ederek yerleşti. Bu bölge onun Sirtarduşlara bağlanmadan önceki eski yurdu idi. Çuluşman Vadisi'nde öylece ilerlerken bir kapı görevlisi araçlarımızı durduruyor.
Tamam, verelim. Tamam.
Destanların bir özelliği de gerçek tarihi olaylardan kaynaklanmış olmalarıdır. Ergenekon destanında anlatılanla Çin yıllıklarında geçen bu kayıt birbirini ne kadar da doğruluyor. Yine Çin resmi kayıtlarında geçtiğine göre Tang Hanedanı merkezine on bin li, yaklaşık beş bin yedi yüz altmış kilometre mesafede bulunduğu bildirilen bu merkezde Şepi kendini korumayı başardığı gibi gücünü de artırmaya başladı. Şepi gücünü artırdıktan sonra batısında bulunan Karluklar ve Yenisey Irmağı havzasında yaşayan Kırgızlar, yani bugünkü Hakasların ataları ona itaat etti. Şepi, Sirtarduşların Çinlilerle mücadele ettiği sırada onlara saldırdı ve onları bozguna uğrattı. altı yüz ellide Şepi Kağan, Çinli ordu ve müttefiklerine karşı savaşma kararı aldı. Ancak halkı onun yanında yer almadı, o da ailesini ve mahiyetini alarak tekrar Altay Dağları'na kaçtı. Bizler Çin yıllıklarında ve Ergenekon destanında tanımlanan yerin Katıyaruk olduğunu düşünmekteyiz. Bizim araştırmalarımız ve kayıtlarımız bunu söylüyor. İleride Ergenekon'un yeri konusunda yeni tezler ortaya atılabilir. Destandaki anlatımla bir girişi bir çıkışı olan yer de burasıdır. Yine destandaki anlatımıyla ırmak başlarında konaklayarak çıktıkları vadi de burasıdır. Aklımıza başka sorular da geliyor. Acaba Şepi Kağan buradan çıkarken Ko köyü ve Balıkçı köyünde yaşayanlar burada mı kaldılar? Çünkü onlar Ergenekon'da yaşayan iki Türk köyü.
Araçlarımızla vadinin sonunda görülen Sartakoy Batırı'nın Eğeri adlı yokuşa doğru ilerliyoruz. Ata yurdumuz Altaylar, yolda kalma duygusunu doyasıya yaşayacağınız yerlerden biri. Altaylar, konfor arayanların gitmemesi gerektiği gibi macera severlerin de kesinlikle gitmesi gereken bir yerdir. Bazen yürüyerek, bazen araçlarımızda giderek, bazen de araçlarımızı iterek Katı Yaruğun sonuna kadar ulaşıyoruz. Burada bizi cennetten bir parça bekliyor. Katı Yaruğun sonu Altın Göl'e açılıyor. Altın Göl'e yüzlerce nehir dökülüyor. Bu nehirlerin en büyüğü Katı Yaruğu oluşturan Çuluşman Nehri'dir. seksen üç kilometrelik Altın Göl'ün kuzeybatı ucunda Artıbaş ve İoağaç köyleri vardır. Bu iki köy Tele ve Toba Türklerinin köyüdür. Altayların en turistik iki yerinden birisidir. Şimdi bulunduğumuz gölün diğer ucunda ise Balıkçı Köyü var. Bu köy balıkçılıkla, tekne taşımacılığıyla, hayvancılığıyla geçinen bir köy. Şimdi bu eşsiz güzellik karşısında susma vakti.
Çabalarımızla Ergenekon Yurdu'nun ilk kez belgeseli yapılmış oldu. Türk'lerin Ergenekon Yurdu'ndan hepinize hoşça kalın diyoruz.